Herkese merhabalar. Ben Serhat Gürsoy. Ee, Yüksel Tohum, Kınık ve Fethiye Bölgesi Ürün Geliştirme ve Satış Sorumlusuyum. Bugün sizlere erken baharlık çeşidimiz olan Kahraman F birin tanıtımını gerçekleştireceğiz. Ee, çeşitle ilgili birkaç tipik özellikten bahsetmek istiyorum öncelikle. Ee, çeşidimiz toprak kökenli patojen hastalıklarına karşı toleransı çok yüksektir. Bunun yanında nematod ve virüs problemine karşı dayanımı tamam tamdır. İşte sarı yaprak kıvırcıklık virüsü olsun, mozaik virüsü ve spot virüsünde toleransımız çok yüksektir. Ee, çeşidin öne çıkan belli başlı özelliklerine baktığımız zaman güçlü bir bitki yapısına sahiptir. Ee, yaprak ayaları genellikle küçük ve koyu yeşil bir yaprak ayasına sahiptir. Boğum araları genellikle kısa oluyor. Boğum araları kısa ve her bir salkımda dört ila altı arasında bir çiçek açtığını görüyoruz. Homojen bir meyve büyütmesini görebiliyoruz burada. Homojen meyve büyüklüğünü sağlayabiliyoruz biz bu çeşitle. Onun dışında çakıra ve kırmızıya iç piyasa için olsun, işte ister ihracat için olsun uygun ve sert bir çeşittir. Ee, erkenciliği çok önemli bu çeşitlerde, erken baharlıkta. Erkencilik olabildiği kadar hızlı bir çeşittir. Ee, bir başka tanıtım videosunda tekrar görüşmek dileğiyle Evde Kal Türkiye diyoruz.